Selam, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Alemine geldim ve aleme güzel bir tatlı yapayım dedim. Tatlım da tavuk göğsü. Burada ince bir trik var. O da ben gerçekten tavuk yapacağım. <laughs> Yani tavuk göğsü değil mi? Tavuk da yapılır. Bu da tavuk haşladım. Şey, tavukları diktim bu şekilde. Şimdi tereyağı attık. Tereyağıyla onu kavuracağım. İki kaşık buğday nişastası, bir kaşık da un attım. Hatta birazcık daha attım. Biraz çok adam oldu ama. Çünkü çok seven biri değilim. Şekeri de e, pişerken eklemeyi düşünüyorum. Zaten şeker babam aradı şimdi, o yüzden onunla konuşurken Zehra gitmek zorunda kaldı. Ateşin üstüne aldım, yoksa yanar diye korktum ki biraz fazla. Şimdi bunu birazcık şöyle yaptıktan sonra üzerine biraz şeker ekleyeceğim. Ama biraz önce su ısınsın. Dolu. Bir, iki, üç kaşık atacağım. Üç kaşık. Daha bu arada kaynamadı şey. Sadece suyu, e, suyu diyorum. Su şu an sıcak. Bir taşım daha böyle kaynatayım. Gerçi bu bir taşım geçti de. E, üzerine birazcık daha yağ eklenince güzel bir kıvam alıyor. Ben bir parça daha tereyağı ekledim söyleyeceğim çünkü güzel kıvam aldırtıyor. Cadı gibi hissediyorum ama fıkır fıkır kaynıyor. Tavukları ekleme. Oranın ışığı çok kötü. Işık oraya çok vurmuyor. O yüzden burada yapmaya devam. Attığım borcam burada. Şimdi borcamı atacağım. Açtım. Buradan nasıl olacağını tahmin edemiyorum. Şöyle göstereyim. Tatlıyı koydum. Bakalım tadım videosu şu an. Yüzün ekşidi. Nasıl sence? Şöyle tatlıyı göstereyim.
Tavuk tadı çok geliyor biraz.
Harbiden mi? Bana o kadar gelmemişti.
Yani çok tavuk hissettim. Ama kötü değil, güzel.
<laughs> Zorla yediriyormuş gibi hissettim. Beğendin mi?
Evet.
<laughs> Çok zorla diyorsun ama.
Bakalım neymiş tadı. Hmm. Bildiğin tavuk. Yani tavuk geliyor.
Tavuk tadı gelmiyor. Ben baktım. Sırf bunu şey yapma diye iki tabak yedim bir de.
Vallahi. İki tabak mı?
<laughs> Bitirdin hala diyorsun ki beğenmedim. Bence gayet güzel.
Ne yiyor? Tabak mı? İnşallah yarın babam gelir, babam yer.
Gayet iyi bence bu arada. Ben beğendim tadını.
Yani bu şekerli tavuk gibi bu ya.
Tavuk...
Abi içinde tuz olsa tam tavuk olacak ya.
Hayır ya, gayet iyi. Ben o tavuğu kaç kere yıkadım.
Ya boş yıkamışsın abi. Abi bir de yıkamasan ne olur da.
Yılların tatlısı bu.
Yılların tatlısı acemi birinin elinde böyle oluyor işte Emineciğim.
<laughs> Aslında gerçekten de beğenmedim diyorsun. <laughs> Sünnetliyorsun ya gerçekten.
Oğlum ben yiyeceğim şey israf etmem. Ne arkamda adam bırakırım, ne arkamda yemek bırakırım. Bunu asla unutma.